Ben yine hastayım bu arada. Yani sıcaklıkların tavan yaptığı bir ayda nasıl hasta olmayı başardım ben de bilmiyorum. Gerçi biliyorum yani Mayıs ayı çok değişken gidiyor. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor falan. Ben de yine bir şekilde kaptım şifayı. Sesim garip geliyorsa hasta olduğumdandır dostlar. Ama hasta olsam da video çekmeye devam etmem gerekiyor ve özellikle Prens'ten bahsetmem gerekiyor. Bu video belki de az izlenecek biliyorum ama ona rağmen ilk bölümü izledim ve kesinlikle video çekmek istiyorum. Hasta olmama rağmen buradayım. O yüzden like atar, yorum yapar ve abone olursanız çok iyi olur. Teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Prens dizisi sonunda geri döndü. Ve dizi artık blu T V çatısı altında değil, tamamen H B O Max çatısı altında, yani artık Max'in markası. Ve Max de bu arada Prens'in esinlenmiş olduğu dizi olan Game of Thrones'un asıl yapımcısı. Yani şu anda Game of Thrones parodisi olan Türk yapımı Prens dizisi, Game of Thrones'u yapan adamların asıl platformunda yayınlanıyor. Yalan yok, bu gerçekten gurur verici. Giray Altınok ve Kerem Özdağ'ın başta olmak üzere Prens dizisinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Dizinin ilk iki sezonunu severek takip etmiştim ve birçok bölümde aşırı gülmeyi başardım. Ama ikinci sezonda öyle bir bölüm vardı ki, daha doğrusu bir sahne vardı. Ben o sahnenin ciddiyetinin ve tadının sonraki bölümlerde devam etmesini çok istemiştim. Yani tamam komedi de görelim ama artık bir yandan da ciddi bir hikaye işlemeye başlasınlar diyordum. Üçüncü sezonun ilk bölümünü izlemiş biri olarak söylüyorum. Abi adamlar baya baya benim istediğimi yapmışlar. Üçüncü sezonun ilk bölümü itibariyle konuşacak olursam, bu bölüm ciddi bir hikayeyi komediyle anlatan harika bir bölüm olmuş. Hatta bu bölüm benim çok güldüğüm bölümlerden bir tanesi ama gülerken de üzüldüğüm bölümlerden bir tanesi oldu. O kadar ciddi ve o kadar tatlı politik göndermeler bulunmaktaydı ki anlayanlar muhtemelen hem gülmüş hem de halimize üzülmüştürler. Prens'ten bu tatlı bir bölüm görmeyi beklemiyordum, yalan yok. Ama adamlar harika bir bölüm ortaya çıkartmışlar. Hele ki bu bölümün son sahnesi. Spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin ama şok olduğumu söyleyebilirim. Birinci bölüm sona erdikten sonra hemen devamını izlemek istedim. Ve dedim ki işte bu abi, ben böyle bir şey görmeyi bekliyordum Prens'ten. Harika bir şey olmuş yani, spoiler vermeden daha ne söyleyebilirim bilmiyorum. Umarım üçüncü sezonun diğer bölümleri de en az bu bölüm kadar iyi ilerlerler. üçüncü sezonun genel fragmanını izledim ve olaya Osmanlı'nın dahi dahil olacağını gördüm. Ben normalde sürpriz kalsın diye fragmanı izlemiyordum ama bu bölümden sonra fragmanı izlemeden duramadım. İlk bölüm bile böyleyse sonraki bölümlerde bizleri neler neler bekliyor. Fragmandan gördüğüm kadarıyla bir sürü mekan, bir sürü ülke değiştireceğiz. Hikaye bambaşka yerlere gidecek. Hem bölümden hem de fragmandan aldığım tattan sonra şunu kesinlikle söyleyebilirim. Prens dizisi artık sadece bir komedi dizisi değil. Bir yandan komediyi işleyen, bir yandan da ciddi hikaye anlatan bir diziye dönüşmüş bu dizi. Ve bu dönüşüm gerçekten çok olumlu yönde. Fragmanın yorumunda şöyle bir şey gördüm. Allah bu diziye arka sokaklar ömrü versin diye. Valla ben de bu duaya amin diyorum. Tadında olduğu sürece ben yeni sezonları görmeyi çok isterim. Spoilersız olarak söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Yani son kez şunu da söyleyeyim, sonrasında spoiler vermeye başlayacağım. Umarım sonraki bölümler bozmaz. Bu bölüm çok güzeldi. Umarım en az bunun kadar iyi bölümler izleriz. Spoiler verecek olursak da dostlar, bölümün sonunda Bongomyalıların ölüm sahnesi beni çok etkiledi. Prens karakterinin dahi böyle derinlemesine üzüldüğünü gördükten sonra ben daha da üzüldüm. Macar komutanını oynayan oyuncumuzun mimikleri, arkada çalan müzik ve cesetler beni harbiden çok etkilediler. Bu bölüm kesinlikle en cesur Prens bölümlerinden bir tanesi, hatta belki de en cesuruydu. Hem politik göndermeleri hem şakaları çok cesurdu, hem de gösterdiği sahneler çok cesurdu. Bu denli ciddi olan bir bölüm izlememiştik daha önce bu seride.
Üçüncü sezon birinci bölüm kesinlikle Prens dizisinin devamı için atılmış en olumlu bölümlerden bir tanesi. Dizi normalde her şeye dalga geçiyor. Her düşmanı böyle dalga geçerek falan yeniyorlar ya. İlk bölümde de böyle bir şey beklemiştim. Bir noktada isyan çıkartır kazanırlar falan diye düşünmüştüm. Ama bir anda Macar komutanının şakayla onunla bununla yenilemeyeceğini dizi çat diye suratımıza vurdu ya. Vallahi şok oldum, yalan yok. Daha ilk bölümden bile bu kadar ciddi başladıysak acaba ilerleyen bölümlerde sevdiğimiz karakterlerden bir tanesinin daha öldüğünü falan görebilir miyiz diye düşündürttü bu bölüm bana. Normalde Prens yani ilk bölümlerde biraz daha komedi ön plana sunar, sonrasında biraz daha ciddileşirdi. Ama şimdi direkt ciddi girdik abi. Bu ciddi tonu beğenmiş biri olarak şunu da söylemek istiyorum. Umarım bu ciddi ton dizinin komedi yönünü tamamen yok etmez. İlk bölümde harika bir denge sağlanmış. Bu dengenin ileriki bölümlerde veya ileriki sezonlarda devam etmesini çok istiyorum. Biz zaten Prens'i komedi ve ciddiyet dengesini koruduğu için seviyoruz. Bu dengeyi bozmadığı sürece sezonlarca izleyebiliriz diye düşünüyorum. Olaya Max'in dahil olması çok iyi oldu bu arada. Prens muhtemelen çok yüksek bütçeli bir dizidir. Zaten yeni sezonda birçok ünlü oyuncu aramıza eklenmiş. Max'in de katkılarıyla izlenmeye devam ettiği sürece ben bu dizinin uzun süreceğini düşünüyorum. Daha nice sezonlara diyerek videonun sonuna geliyorum. Daha fazla Prens videosu çeker miyim veya sonraki bölümlere video çeker miyim, bu tamamen size bağlı. İsteyip istemediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de bölümün sonunda şok oldunuz mu, etkilendiniz mi, onları da yazın lütfen. Veya bölümü beğendiniz mi, hepsini bana belirtirseniz iyi olur. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.